İkinci kelime vahdehu, işte şu kelime sarih bir mertebe-i tevhidi gösterir. Şu mertebeyi dahi azami bir surette ispat eden gayet kuvvetli bir bürhanına şöyle işaret ederiz ki, biz gözümüzü açtıkça, kainat yüzüne nazarımızı saldırdıkça, en evvel gözümüze ilişen âmm ve mükemmel bir nizamdır ve şamil, hassas bir mizandır. Görüyoruz, herşey dakik bir nizam ile hassas bir mizan ve ölçü içindedir. Daha bir parça dikkati nazar ettikçe yeniden yeniye bir tanzim ve tezyinat gözümüze çarpıyor. Yani birisi intizam ile o nizamı değiştiriyor ve tartıyla o mizanı tazelendiriyor. Herşey bir model olup pek kesretli muntazam ve mevzun suretler giydiriliyor. Daha ziyade dikkat ettikçe o tanzim ve tevzin altında bir hikmet ve adalet görünüyor. Her harekette bir hikmet ve maslahat gözetiliyor. Bir hak, bir fayda takip ediliyor. Daha ziyade dikkat ettikçe gayet hakimane bir faaliyet içinde bir kudretin tezahüratı ve her şeyin her şe'nini ihata eden gayet muhit bir ilmin cilveleri nazarı şuurumuza çarpıyor. Demek bütün mevcudattaki şu nizam ve mizan umuma âmm bir tanzim ve tevzini ve o tanzim ve tevzin âmm bir hikmet ve adaleti ve o hikmet ve adalet bir kudret ve ilmi gözümüze gösteriyor. Demek bir kadiri külli şey ve bir alimi külli şey şu perdeler arkasında akla görünüyor. Hem her şeyin evveline ve ahirine bakıyoruz. Hususan zihayat nev'inde görüyoruz ki başlangıçları, asılları, kökleri hem meyveleri ve neticeleri öyle bir tarzdadır ki güya tohumları, asılları birer taife, birer program şeklinde bütün o mevcudun cihazatını tazammun ediyor ve neticesinde ve meyvesinde yine bütün o zihayatın manası süzülüp onda tecemmü eder, tarihçeyi hayatını ona bırakır. Güya onun aslı olan çekirdeği desatiri icadiyesinin bir mecmuasıdır.
Ve meyvesi ve semeresi ise evamir-i icadiyesinin bir fihristesi hükmünde görüyoruz. Sonra o zihayatın zahirine ve batınına bakıyoruz. Gayet derecede hikmetli bir kudretin tasarrufatı ve nafiz bir iradenin tasviratı ve tanzimatı görünüyor. Yani bir kuvvet ve kudret icat eder, bir emir ve irade suret giydirir. İşte bütün mevcudat böyle evveline dikkat ettikçe bir ilmin tarifenamesi ve ahirine dikkat ettikçe bir saninin planı ve beyannamesi ve zahirine baktıkça bir faili muhtarın ve müridin gayet sanatlı ve tenasüplü bir hulle-i sanatı ve batınına baktıkça bir kadirin gayet muntazam bir makinesini müşahede ediyoruz. İşte şu hal ve keyfiyet bizzarure ve bilbedaha ilan eder ki hiçbir şey, hiçbir zaman, hiçbir mekan bir tek Sani Zülcelal'in kabzayı tasarrufundan hariç olamaz. Her bir şey ve bütün eşya, bütün şuunatıyla bir kadir müridin kabzayı tasarrufunda tedbir edilir ve bir Rahman-ı Rahim'in tanzimiyle, lütfuyla güzelleştiriliyor ve bir Hannan-ı Mennan'ın tezyinatıyla süslendiriliyor. Evet, başında şuur ve yüzünde gözü bulunan şu kainat ve şu mevcudattaki nizam ve mizan ve tanzim ve tevzin bir tek yekta, vahid, ehad, kadir, mürid, alim, hakim bir zatı vahdaniyet mertebesinde gösterir. Evet, her şeyde bir birlik var. Birlik ise biri gösterir. Mesela dünyanın lambası olan güneş birdir. Öyleyse dünyanın maliki dahi birdir. Mesela zeminin yüzündeki zihayatların hizmetçileri olan hava, ateş, su birdir. Öyleyse onları istihdam eden ve bizlere musahhar eden dahi birdir. Üçüncü kelime la şerike leh. Şu kelimeyi 32. sözün birinci mevkıfı gayet kuvvetli ve şaşalı bir surette ispat ettiğinden ona havale ederiz. Onun fevkinde bir beyan olamaz. Ondan daha ileri beyana lüzum yok ve izah edilmez.